Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Petrol zengini ülkeyle kritik anlaşma, Türkiye'den transfer edecekler. Değerli izleyenler, Türkiye savunma sanayisi imkanlarını dünyanın en büyük on ikinci petrol üreticisi olan Nijerya ile paylaşacak. Nijerya'ya yakın zamanda iki adet açık deniz karakol gemisi satışı gerçekleştirildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nun son toplantısında Türkiye ile Nijerya arasında Savunma Sanayi İşbirliği Anlaşması'nın onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi kabul edildi. Komisyonda milletvekillerine bilgi veren Kıran, Türkiye'nin Afrika'daki en eski diplomatik mevcudiyetlerinden birinin Nijerya'da bulunduğunu, Türkiye ile Nijerya arasındaki diplomatik ilişkilerin altmışıncı yılının idrak edildiğini söyledi. Dünyanın en büyük on ikinci petrol üreticisi, sekizinci büyük ihracatçısı, aynı zamanda iki yüz milyonu aşan nüfusuyla kıtanın en kalabalık ülkesi konumundaki Nijerya'nın, Türkiye'nin Afrika ile derinleşen ortaklık ilişkilerine öne çıktığını belirten Kıran, karşılıklı ziyaretlerimiz sayesinde ikili ilişkilerimizi her geçen gün daha ileri taşıyor, dostluğumuzu pekiştiriyoruz diye konuştu. Türkiye'nin iki bin yirmi birde savunma sanayisi alanında yıllık on milyar dolarlık ciroya ulaştığını anımsatan Kıran, Afrika savunma sanayisi ihracatımızın en hızlı arttığı kıtaların başında geliyor. Afrika ülkelerine savunma sanayisi ihracatımız iki bin yirmi birde de bir önceki yıla göre sekiz kat artmış durumda. Nijerya'nın savunma sanayisi ürünlerine ilgisinin arttığını da memnuniyetle müşahede ediyoruz. Bu ülkeye yakın zamanda iki adet açık deniz karakol gemisi satışı gerçekleştirdik. Savunma sanayisi firmalarımız pek çok projeyi yakından takip etmeyi sürdürüyor açıklamasında bulundu. Ekim iki bin yirmi birde imzalanan Savunma Sanayi İşbirliği Anlaşması'nın Nijerya ile savunma sanayisi işbirliğine hukuki temel oluşturacağına vurgulayan Kıran, şunları kaydetti. Anlaşmayla savunma ürün ve hizmetlerinin geliştirilmesi, üretimi, tedariki, idamesi, teknik ve lojistik destek alanlarında etkili bir işbirliği için gerekli çerçeveyi çiziyoruz. Teknoloji transferi, her türlü eğitim işbirliği ve belge alışverişi konularını düzenliyoruz. Savunma sanayisi kapasitelerimizin artırılmasına imkan sağlıyoruz. Nijerya ile bu alanda diyalogumuzu artırarak savunma sanayisi alanındaki ihtiyaçlarını daha iyi anlamayı amaçlıyoruz. Anlaşmanın sunduğu yasal zeminde savunma sanayisi ürün ve hizmetlerimize pazar imkanı oluşturulacağına, bunun da ihracatımıza katkıda bulunacağına inanıyoruz. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.